Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mahlukati seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gusül konusunu işliyoruz. Önceki derste demiştik, sağ olan erkek olsun veya bayan olsun, cenabet oldukları zaman onların gusletmesi vaciptir. Sadece bayana ise doğum yapsa ya da hayız ve nifas süresi biterse gene o kadına gusül etmek vaciptir. Tabi doğum derken yani doğumdan sonra nifas kanı geldiği zaman artık o nifas süreci de ona dahildir. O nifas süresi bittikten sonra. Sonra demiştik ve tahsul cenabetu, cenabet gerçekleşiyor. Bir kişi cenabet oluyor. Bir duhul haşefeti, o sünnet yerinin girmesiyle, ev miktariha ya da onun kadar, eğer sünnet yeri yoksa, fi kubulin bir ön yola, ev duburin ya da arka yola, velev li behimetin, velev ki bu ön arka yol hayvana ait olsa. Ve in her ne kadar lem yahsul inzalun, bu sünnet yeri girdikten sonra her ne kadar boşalma gerçekleşmese, meni akmasa bile gene gusül gerekir. Yani şu aklınıza takılabilir. Burada işte diyor ki sünnet yerinin girmesiyle bir ön veya arka yola bu hayvana dahi olsa, yani şu an konumuz gusuldür. Konumuz gusul olduğu için yani bu sünnet yeri kadar dahil olduğu zaman o kişiye gusül gerekir. Yani konumuz şey değil. Bir insanın kendi işte eşinden başka birisiyle zaten beraber olması zinadır, helal değil. Hatta eşiyle bile arka yolda yaklaşması yine haramdır. Aynı zina gibidir. Zaten bir hayvanla beraber olması, ön arka yolda olması gene haramdır. Yani ama şeriat bize şunu anlatıyor. Yani diyor ki böyle bir şey gerçekleşirse artık haramlık, zina ayrı tarafa, o ayrı bir günahtır zaten. Yani kişinin sünnet yeri veya onun miktarı kadar ön ve arka bir yola dahil olursa her ne kadar meni gelmezse bile gene gusül gerekir. Bu önceki derse aitti. Ve imma ya da bugünkü dersimizde. Ve imma ya da bu immaya atıftır. Gene ve tahsul cenabetu, cenabet hasıl olur, gerçekleşir. Binüzulil meniyi, meninin akmasıyla. Velev hal hal her ne kadar o meni akarsa bi gayri ilacin, bir idhal yani zekerini bir yere dahil etmeksizin.
Geç bu kadın için de geçer. Yani meni aktıktan sonra her ne kadar bir ilişki olmazsa bile kel hasili finnevmi uykudan gerçekleşen meni gibi. Yani birisi rüya görüyor. Kadın olsa erkek olsun. Orada rüyalanıyor. Yani orada meni akıyor. Eğer tabi meni akması şarttır. Rüya görse, rüyada biriyle beraber olduğunu görse falan ama uyandığında meni yoksa yine gusül gerekmez. Yani meniyi görmesi şarttır. İşte diyor ve imma binuzulul meniyyi ya da meninin nuzul yani inmesiyle, ey infisalihi ayrılmasıyla min kasabeti zekeri erkeğin zeker kamışından. Yani erkekte o meni bir kere zekerden ayrılırsa o zaman gusül gerekir. Ev nuzulihi ya da inmesiyle limhal istincai, istinca yıkanma yerine fi ferci theybi dul veya evli olan kadının avret yerinde. Yani bir evli ya da dul olan bir kadın istinca yaptığı zaman nerelerini yıkıyorsa, çünkü yıkadığı yer artık o dışarı sayılıyor. Onun menisi oraya gelmişse ona gusül gerekir. Ev mucavazetihi ya da o meninin geçmesiyle el bikarete bakirelik zarını fil bikri bakire kızda. Kız bakiredir, daha evlenmemiş. Rüya gördü, menisi o bakirelik zarını geçmişse bu dışarıdadır demektir. Dışarıya akmış demektir. O zaman yine o kız ne yapacak? Ona gusül etmek vaciptir. Velev her ne kadar kânel meniyu meni olsa ala levn renk demek. Ala levn demmi dem kan demek. Her ne kadar o meni kan renginde olsa. Mesela bir meni ne zaman kan rengine dönüşür? Li kesreti cima'in çok aşırı ilişkiye girmekle. Yani kişi o kadar çok üst üste ilişkiye giriyor ki artık bu sefer vücut meni üretemeyince zorlanıyor. Mesela kan renginde geliyor. Ve nahvihi ya da başka şeylerden dolayı. Mesela başka nedenlerden dolayı bir hastalığı vardır. Menisi kan renginde geliyorsa sonuçta o gene menidir. Tabii ama meni olabilmesi için, meninin olduğunu anlayabilmemiz için üç şart vardır. Şimdi onlara söyleyeceğiz. İza ne zaman ki vücidet mevcut olsa vahidetun bir tane min havasihi o hi meniye gidiyor. Meninin özellikle el selaseti yani meninin şimdi sayacağımız o üç özelliğinden biri bulunursa her ne kadar kan renginde gelse dahi artık biz onu meni kabul edeceğiz.
Erkeklerde zekerin dışına akmasıyla, dullarda istinca yerine, bakirelerde bakirelik zarını geçti mi artık gusül gerekir. Elleti o üç özellik ki la tucedu mevcut olmuyorlar fi gayrihi meniden başka bir şeyde bulunmuyor. Mesela mezi var, vedi var. Bu sayacağımız özellikler sadece meniye aittir. Onlarda yok. Ve hiye o selase ya da havase gidiyor. O üç özellik bunlardır. Onların birincisi budur. Tedeffukuhu, o meniye gidiyor. Meninin fışkırarak çıkması da fi huruci çıkma anında. Yani çıktığı zaman fışkırarak. Tabi erkeklerde fışkırarak, kadınlarda da o da yine kendi akmasıyla yani. İkinci şart ev lezzetun kaviyetun, böyle ciddi bir lezzet verecek bir hurucu çıkması sebebiyle. Çıktığı zaman böyle ciddi bir zevk verecek. Tabi ma'a futuri zekeri, zekerin gevşemesiyle beraber akibehu meniden sonra galiben genelde, yani genelde yani böyle ciddi bir zevk yaşadığı zaman hemen o erkeklik organının gevşemesi. Bazen mesela var adam birkaç kere ilişkiye girmiştir, hemen meniden sonra zeker gevşemeyebilir ama o yüzden galiben demiş. Yani genelde ondan sonra zeker gevşiyorsa, bir de kişi lezzet alıyorsa anlayacak ki bu menidir. Üçüncü özellik de budur. Ev kevnu rihihi, meninin kokusu kerihi acinin, yaş hamur kokusu gibi olacak. Ev ya da tel'i nahlin, ya da hurma kaçığının kokusu gibi olacak. İn kânel meni ratben, eğer meni sıvıysa, yani meni daha kurumamışsa sıvıysa, kokusu hamur kokusuna benziyorsa ya da hurma kaçığına benziyorsa o zaman yine bu menidir. Ya da şöyle ev kerihi, bu da üçüncü şartın devamıdır. Ev kerihi bidin, ya da o meninin kokusu yumurta kokusu olacak, yani yumurta beyazının kokusu gibi olacak. İmkanı, kâne ise meniye gidiyor. Meni ise cafen kurumuşsa. Adam sabah kalktı, yani geceden ihtilam olmuş. Meni artık elbisede kurumuştur. Kokusuna baktığı zaman eğer gerçekten yumurta beyazının kokusu gibi ise o zaman o menidir. Ve in her ne kadar lem yendefi, her ne kadar fışkırarak gelmese li kılletihi az olduğu için Bir de velem yetellezze lezzet almazsa bi hurucihi onun çıkmasıyla. Yani bu nasıl olur? Ken harece çıksa bakiye menihi meninin geri kalması ba'de gusli gusuldan sonra. Bu da şunu söylüyor. Yani ilk üç özelliği söyledik zaten. Ama diyor ki bu sefer bir adam ilişkiye girdi. Meninin bir kısmı geliyor ama bazen geri kalan kısmı şeyde kalıyor. Vücutta kalıyor. O kişi daha sonra vücutta kalan meni gelirse, geldiği zaman her ne kadar fışkırarak gelmezse, lezzet vermezse bile bu yine meni kabul edilir. Bu yine gusül gerektirir. O yüzden mesela sünnettir kişi hep ilişkiden sonra ne yapsın? Bir tuvalete çıksın ki oralarda bir şey kalmasın. Feinnehu o meni çünkü yentefi son buluyor fihi onda el indifa'u. Yani biraz zayıfsa zaten indifa yani fışkırarak gelmek ve telezzüzü lezzet son bulur. Yani meni geldiği zaman zaten onun lezzet son bulur aslında. Ama işte bu kalmıştır içeride. İçeride kaldığı için geldiği zaman her dakika fışkırarak gelmezse ya da lezzet vermezse yani bu görüşe göre. Belki bazı görüşlere göre bu gusül gerektirmez. Yani burayı özetlemek gerekirse meni olduğunu nasıl anlayacağız? Çıktığı zaman fışkırarak böyle çıkıyorsa ya da kadınlarda akarak geliyorsa, çıkınca lezzet veriyorsa, bir de zeker de gevşiyorsa, bir de daha sıvıysa hamur kokusu geliyorsa, kurumuşsa yumurtanın beyazı kokusu geliyorsa o zaman o menidir. Dedik işte guslu gerektiren şeylerden bir tanesi ve ima nuzul meni, meninin inmesiyledir dedik. Velev her ne kadar, bu da kendi ismiyle beraber hasbe gitmiş, kendi ismi nuzule gidiyor. Velev kene nuzul meniyi, her ne kadar o meni nuzulu olsa bir gayri ilacin lil haşefet, her ne kadar o sünnet yerini bir yere dahil etmese bile. Kel hasili, yani bu da gizli bir mudaf mahzuf, yani kel menil hasil fin nevmi, uykuda gelen meni gibi. Savun fizalki er-racul meretu, bu da kadın erkek eşittir. İsterse kadın ister erkek böyle rüyada ihtilam oldu. Sonra uyandığında meni gördü. Bu yine her ikisine de gusül vaciptir, farzdır. Sonra şunu söylüyor. Naam hemen şöyle yani tamam. İsterse erkek isterse kadın ihtilam olsa menisi gelse her ikisine de gusül gerekir. Ama şunu anlamayın yani kadının menisi erkeğin menisi gibi değil. Naam diyor, evet öyledir aslında.
İkisi de ihtilam olsa her ikisinde de gusül gerekir. Ama naam el galibu galib olan fi menil mereti. Genelde kadının menisi errikatu böyle şeffaf olur. Böyle erkenki gibi katı olmaz. Ve sufret biraz rengi sarıya kaçar. Erkenki gibi böyle bir bulanık falan olmaz. Evet ve lehu ferdan yani guslün farzlarında duralım. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.